Zeus'un gözyaşları ifadesi, Yunan mitolojisine dayanan bir efsaneye atıfta bulunur. Efsaneye göre Tanrı Zeus, insan dünyasındaki aşıkların hikayelerini izler ve onların yaşadıkları aşk ve trajedilere karşı duygusal tepkiler gösterir. Bu duygusal tepkilerini gözyaşları şeklinde yeryüzüne bırakır. Gözyaşları, genellikle koyu renkli taşlarda kristalleştiği düşünülen özel bir doğa olayını temsil eder. Efsanenin çeşitli versiyonları bulunsa da genel anlamda Zeus'un insanların aşk ve trajedilerine duyduğu duyguların bu özel gözyaşları aracılığıyla ifade edildiği anlatılır. Bu mitolojik öykü, antik kültürlerde doğa olaylarına, duygusal deneyimlere ve hayatın anlamına dair derin anlamlar yükleyen bir anlatıdır. Efsane, aşkın gücüne ve insan duygularının tanrısal bir boyuta taşınmasına odaklanarak Yunan mitolojisinin zengin kültürü içinde önemli bir yer bulmuştur. Videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.